Ben Lokman Alcantara. Yaşadığım tonlarca olumsuz olayın ardından Norveç'e gelmiştim. O sakin, geniş topraklarına adım attığımda aslında bambaşka bir dünyanın kapılarını aralamıştım. Yaklaşık beş buçuk milyon nüfuslu bu ülke bizim İzmir kadar bir yerdi. Ama gündüzleri huzurlu, geceleri ise bambaşka bir renge bürünüyordu. Norveç'in gece hayatı beklediğimden çok daha canlıydı. Sahada ter döktüğüm kadar geceleri de mekan mekan gezmeyi ihmal etmiyordum. Bu yirmi günlük devre arası boyunca beni idmanda görmek isteyenler daha çok barlarda görmüşlerdi.
Televizyon Türkiye.
Ben de Türk'üm abi.
yirmi günde yüz kutu Red Bull içmişimdir herhalde.
Red Bull'luk enerji sikeceği aldık.
Sponsorlukları yoktu ama canları sağ olsun. Alkole gelince namussuz bırakmadı peşimi.
Siz sarhoşsunuz.
Son yirmi günde oksijenden çok alkol tüketmiş olabilirdim. Ama o sorumsuz, özgür gecelerin tadını çıkarmıştım. Futboldan uzak, daha çok hayatın tadını çıkaran bir karakter olmuştum. Ama Norveç'te kendini kaptırmayacağım bir ülke değildi Allah aşkına. Gelelim Molde'ye. Bu takımı birçok Türk takımını yenerken görmüş olabilirsiniz. Cüzi miktarlarla kurulan bu kulüpte ne oluyordu da bu kadar başarılı oluyorlardı? Hep merak etmiştim. Yerinde görmek istedim. Siz de bu videoyu izlemek için buraya kadar geldiniz. yetmiş seksen saat uğraştığım videoların sonucunda geldiğim abone sayısı bundan ibaret. Eğer siz de destek olmak isterseniz like atıp abone olabilirsiniz. Yorumları sağ kaydırıp videoya hype atmak da serbest. Katıl butonumuzun tek üyesi Top listede özel teşekkür ederim. Bu hikayede iki yakın arkadaşım vardı. Evet evet Lokman kimseyle samimi olmaz diyordunuz ama bu çocukları tanısanız siz de seversiniz. Benim kankam, buddy'm, can dostum Igor Gosik. Sahada tam bir buz adamdı. Ne kadar çılgın geceler geçirsek de maçta sakinliğini hiç kaybetmezdi.
Bir pas gönderiyor. Şimdi takımını öne geçirebilir. Ve takımını öne geçiren golü attı.
Bir de Posiadala vardı. Tuttuğunu koparan, kalede duvar gibi duran kardeşim. E bir söz vardır. Atanınla tutanın iyi ise şampiyon olursun. GameFix'le birlikte artık oyun oynamak çok kolay ve çok uygun. Paylaşımlı offline hesaplarla en yeni oyunları çok uygun fiyatlara oynayabiliyorsunuz. Örneğin Mafya'nın yeni oyunu artık GameFix'te yerini aldı. Üstelik iki yüz T L üzeri alışverişlerde G T A beş, dört yüz T L üzeri alışverişlerde ise F C yirmi beş hediye olarak veriliyor. GameFix'te yeni paketler de mevcut. Bu paketler sayesinde çok sayıda oyunu toplu şekilde alarak çok daha uygun fiyatlara sahip olabiliyorsunuz. PlayStation oyunlarını satın alırken P S on kodunu kullanarak tüm P C oyunlarında geçerli özel bir indirim kazanabilirsiniz. Artık F C yirmi altının da dahil olduğu bana özel paketler de mevcut. Eğer istersen F C yirmi altıyı ayrı olarak da sipariş verebilirsin. Ödemelerde hem banka havalesi hem de kredi kartı seçeneği bulunuyor. Kredi kartı ile ödeme yaptığınızda otomatik olarak Shopier'e yönlendiriliyorsunuz. Ödemenizi tamamladıktan sonra sipariş numaranızı canlı desteğe iletmeniz yeterli. Herhangi bir sorun yaşarsanız tüm problemlerin çözümü için canlı desteğe yazmayı unutmayın. İyi oyunlar ve iyi seyirler. Ligde dördüncü sıradayız, yirmi bir puandayız. Liderle aramızdaki fark beş puan.
İdmanlardaki notlarımı yazan hoca, tabi gece hayatı notlarımı yazsaydı daha yüksek çıkardı ama ilk maçımda ilk on bir şansını buluyorum gene de. Maçta da iyi bir performans gösteriyorum diyebilirim. Sonuçta her insana nasip olmaz gol atmak.
Ve gol! İlk maçında topu ağlara göndererek müthiş bir sevinç yaşıyor.
İlk yarı bir bir bitiyor, ben koşarak tuvalete yetişmeye çalışıyorum. Arkamdan Gosik bağırıyor.
Geri dön, geri dön!
Çişimi de çok tutmuşum be.
Ceza sahasının içine gönderildi. Topu iyi uzaklaştıramadı ve tehlike sürüyor.
İkinci yarıda rahatlamış olmamdan kaynaklı olarak bir gol fırsatı daha yakalıyorum.
Şimdi takımını öne geçirebilir. Ve top ağlarda. İlk maçında ikinci golünü attı. Kendisi adına harika bir başlangıç.
Artık yendik gözüyle bakılan bu skorda ben hangi klaba gideceğimi düşünürken olmaz dediğimiz olay gerçekleşiyor ve golü yiyoruz.
Hala vurabilir. Ve top ağlarda. Son anlarda beraberliği yakalıyorlar.
Maç bitiyor, Avusturya Ligi takımlarından Tirol beni istemeye geliyor. Tabi Hindistan'da bile top koşturmuş biri olunca bunlar bize niye gelmesin diye düşünmüşlerdir.
Pourquoi pas? Neden olmasın?
Hoca performansımdan memnun. Liderle çıkacağımız maçta güvenini kazanmışım adamın. Olmayacak işlerin olduğu maçta ilk yarı bir iki bitiyor. İkinci yarının ortasında orta sahadan koşuyorum. Birdenbire bir top geliyor önüme. Araya koşan Gosi'ye bırakıyorum. O her zamanki gibi bütün gücüyle vuruyor topa.
Ve bir kez daha fileleri havalandırıyor.
Kontradan bir tane daha atarız. Umudumuz var. Ama Rosenborg lig lideri olduğunu kanıtlıyor.
Hareketlendiren bir pas gönderiyor.
Geliyorlar, Posiadala tutuyor.
Bu topun ağlara gitmesine izin vermiyor. Bu köşe vuruşunu iyi değerlendirirlerse skordaki denge bozulur.
Korner oluyor. Gene Posiadala tutuyor.
Ve rakibini mutlak golünü önlüyor.
Çipiten şampiyon olmuş gibi seviniyor kurtarıştan sonra.
Her hareketini anlık takip etti ve
Gosik çıktıktan sonra santrafora Mork diye bir oyuncu alıyorlar.
şimdi arka tarafa yüksek bir pas. Rakibin hücumunun gelişmesine izin vermiyor.
Bir havadan ara topu deniyorum, topu alamayıp kaybediyor. Rosenborg kontraya kalıyor. İki ara pasla kalenin dibine kadar sokuluyorlar.
Son düdüğe yaklaşırken skordaki eşitliği bozmak için pozisyon yaratma çabasındalar.
Sonra da bizim kaleci... <clears throat> Sonra da bizim kaleye sokuyorlar. Topu yani.
Öne geçme şansı ve top ağlarda. Kalan sürede rakip hemen karşılık veremezse bu gol galibiyeti getirecek.
Benim gece hayatı paylaşımlarım gündemden düşmüyor bu sırada. Taraftar çıldırmış durumda. Onlar bekliyorlar şampiyonluk kupasını, ben kaldırıyorum alkol kadehini. Ben bu tepkilere alışığım ama hoca alışık değil. Brian maçına çıkıyoruz. Tepkileri azaltmak için ceza sahasının önüne bir koşu atıyorum. Top da önüme geliyor. Bana VİRTÜÖZ diyorlar demiştim ya. Şu ara pasını atabilecek kişileri yorumlara yazabilirsiniz.
Bir farklı öndeler. Şimdi büyük tehlike.
Ve fark ikiye çıkıyor.
Senarist senaryoyu kötü götürmek istiyorsa ben daha ne yapabilirim? Elimdeki her fırsatı deniyorum ama takım yemeden duramıyor.
Aradan nefis gönderdi. Tehlikeli pozisyon ve gol geliyor.
Maç da berabere bitiyor. Kaptan gelip gece çok içmişsin önünü göremiyorsun diyor. Ben bir gol atmışım bir de asist yapmışım hala suçluyum diyorum içimden. Emirgül abone olmuş, tebrik ederim kardeşim tam kayıt zamanına denk getirdiğin için. Bodo maçında da bir şekilde puan kaybetmeyi başarıyoruz.
Takım arkadaşını boş alana doğru hareketlendirdi.
Pozisyonel olarak benim hatam ama ne yapalım?
Gol!
Yine de bu ikili oyunlarımızı bozmak yok. Gosik hala benim en iyi arkadaşım. Attığım ara pasla zaten belli ediyorum bunu.
Topu havalandırdı ve şimdi rakip kalede tehlike olabilir. Ve top ağlarda. İlk gol geliyor.
Kendimi de ihmal etmiyorum çünkü gol atmak, gole yakın adam olmak benim genlerimde var. Lokman'dan Alcantara'yı, Alcantara'dan Lokman'ı çıkartamazsınız.
Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Ve bir şut. Gol! Şimdi iki farklı öndeler.
Seviniyoruz, galibiz, haklısınız, bazen kazanıyoruz. Gosik'in performansı göz dolduruyor, benim hoca ile iletişimim de gözden kaçmıyor. Hindistan Ligi'ne dönmeye hiç niyetim yok. James Haptur kardeşim işine bak, görüşürüz, Allah'a emanet, kendine dikkat et. Ne kadar puan kaybetsek de ligdeki ikincilik pozisyonu ideal. Puan farkı yedi. Kapanır mı bilmem ama bu sezon bu kupaya doymak istiyorum. Bazen de gole doymak ister insan. dört gollü bir galibiyetin ardından en sevdiğim bardayım diyebilirim. Biz Avrupa Ligi'ndeyiz. Vallahi haberim yoktu. Hoca herkesi topluyor. Avrupa zordur çocuklar diye anlatıyor. Ne Avrupa'sı hocam diyorum. Pişman mısın diyor üç günde bir maç oynayacağın için. Ben her gün oynarım hocam diyorum. Kulüpte olsa oynarsın. Burası sana ters geliyor diyor. Gelen geçen bize laf çakıyor. Hay Allah'ım ya. Allah'tan bir klaba gidiyoruz. Say hocam başka kötü alışkanlıklarım var mı diyorum. İdmana çıkmazsın. Defansa yardım etmezsin diye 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 sayıyor. Utanıyorum. La harbiden yapıyorum ben bunları. Lombardiya ile oynayacakmışız. Sahaya çıkınca fark ediyorum eski günlerinin kalmamış olduğunu.
Top çevirerek savunmayı açmak istiyorlar.
Presten sonra topu çalıyorum. Sol berke bırakıyorum. Hemen geri istiyorum.
Hızlı davranmalarına rağmen topu rakibe kaptırıyorlar.
Ben topsuz yapamam bilirsiniz. Ama bu topun bir golcüye gitmesi gerek. Aradan kılçıksız balık gibi bir pasla bırakıyorum.
Aradan nefis gönderdi.
Gosik en iyi yaptığı işi yapıyor.
Kontrol ediyor. Maçın henüz başında gol perdesini aralıyorlar.
Bu Lombardiya mıdır nedir? Harbi harbi ceza sahamıza giremiyor. Topu çalıp biz oynamaya başlıyoruz.
Takım arkadaşının önüne doğru.
Bir gol daha atarsak biter bu iş diyorum.
Ara pasının şiddetini çok iyi ayarladı.
Gosik ileri gidemeyince topu sıkıştırıyor. Bana geri veriyor. Ben de bir boşaltayım önümüzü diye pası Daga'ya veriyorum.
Ve bir sonraki hamlesini düşünüyor.
Tak vuruyor. Bir de üzülüyor.
Kaleye uzak bir noktadan sert vurmayı denedi ama kaleyi tutturamadı.
Yakın desem yakın değil. Şut sert desem sert değil. Neye üzüldü ki şimdi bu? Kimse topa vurmasını istiyorum. Top bizde kalsın diye alver yapıyorum. Ama olay örgüsü birden tersine dönüyor. Stemanik koşu atıyor, ben de atıyorum.
Fırsat yaratmak için rakip kaleye doğru ilerliyorlar.
Sırtını dönüp rakip defansı donduruyor. Yerden Gosik'e bir pas.
Kaleyi düşünecek mi? Ve ikinci golünü buluyor.
Dakika kırk. Lombardiya saldırmaya devam ediyor. Gol bulup umutlanmak istiyorlar. Yer mi Anadolu çocuğu diyorum içimden.
Ve şimdi bir gol fırsatı bulmak için hücuma çıkıyorlar.
Ama iki antal stoperin varsa yersin tabi. Topu çıkartamıyoruz.
Kritik bir pas arası. Bu topla tehlike yaratabilir.
Frattesi göbeğinden şut çekiyor.
Kaleci müthiş uzandı.
Alnından öpüyorum Posiadala.
Her yerinden öpüyorum, her yerinden.
Kornerden dönen top sonrası fırsat buluyorum.
Ve kontraya çıkmaları için ideal bir fırsat.
doksan metre koşuyorum. Koş babam koş. Nereye kadar? Gosik'ten top alıyorum.
Bir an önce yerleşmeleri gerekiyor.
Tekrar Gosik'e koş diyorum.
Ve offside Bayrağı kalkıyor.
Nasıl offside hocam bu ya? Pozisyonu videoya editlerken izliyorum. Yok offside'dan. Gene F C lobisi devreye girmiş. Fark atmayalım ayıp olur diye. İlk yarı bitiyor. Hocanın bana verdiği tüm görevleri tamamladığımı fark ediyorum. Kafam rahat. Akşam rahat rahat içebilirim. İkinci yarıda Lombardiya on dakika boyunca geride top çeviriyor. Bir türlü bizim tarafa geçemiyorlar.
Bu pas arasıyla atak sona eriyor.
Topu aldıktan sonra onlara kontra dersi vermek istiyoruz. Havadan bir ara topuyla Spiten'i buluyorum. Spiten yerden bir top Gosi'ye veriyor.
Topu havalandırarak gönderdi.
Ama kaleci Lombardi.
Kritik bir fırsat.
Nasıl la Lombardi?
Tek kelimeyle muhteşem bir kurtarış.
Bir A harfi ekleseydiniz bari. Torpilin böylesi. Acaba yetimdi de takım mı sahiplendi bunu diye düşünmeden edemiyorum. Nasip de yoksa olmaz. Bazen bu da olmuyor işte. Maç sonunda haklı bir sevinç yaşıyorum. Ama istatistiklerim gözükmüyor. Boyum kısa olabilir ama yaptıklarım büyük. Artık bu ligde puan kaybedersek kupayı aklımızdan çıkarmamız lazım. Adını bile söylemek istemediğim bir takımla maçımız var ve ben yine ilk on birdeyim. Son dönemde bireysel yeteneklerimi daha fazla kullanmaya çalışıyorum. Hocadan sürekli taktik alıyorum ama o pas ver dese bile benim içimdeki ses vur diyor, biliyorsunuz.
Şimdi orta açma şansına sahip. Şimdi vuruyor. Plase şutla golü az farkla kaçırdı.
Dakika on. Rakip geriden çıkıyor. Ben Gosik'le birlikte pres yapıyorum ama adamlar iki topta baskıdan kurtuluyor. Santraforları topu alır almaz topa vuruyor.
Ve şimdi bir gol fırsatı bulma. Ve derbide ilk gol konuk takımdan geliyor.
Ceza sahası dışından öyle bir şut ki kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok. Santra sonrası topu ileri taşımaya çalışıyorum. Basit alverlerle savunmanın dengesini bozmaya uğraşıyorum. O boşluğu görünce tabii ki Gosi'yi buluyorum. Ama kaleci imkansızı başarıyor. Adam süper kahraman gibi ya. Yemin ederim Marvel filmi gibi maç. Dakika yirmi iki, yine ataktayız. Gol lazım. Başka çaremiz yok. Ama top kaybı geliyor. Savunma gene karışıyor. Gene geç kalıyoruz.
Bu kontratak fırsatını değerlendirebilirler.
Tüfek hiç bu kadar rahat bir pozisyona girmemiştir hayatında.
Şimdi harika bir ara pası yolladı.
Bir şut ve bir gol. Posiadala çaresiz. O da artık her şeye yetişemez.
Ve top ağlara gidiyor.
Alverlerle takıma can katıyorum. Jimenez'in önünü açıyorum, sonra top bana geliyor.
Bu pasla tehlike yaratabilir.
Tek düşüncem penaltı noktasındaki Gosi'ye pası ulaştırmak.
Atarsa farkı azaltabilir. Ve top ağlarla buluştu.
Dakika altmış altı. Belki de maçın en net pozisyonu bu. Pas benden, şut Gosik'ten ama kaleci kalesinde devleşiyor. Olmayınca olmuyor dedim kendi kendime. Bazı meyveler bazı topraklarda yetişmiyor.
Harika kurtardı.
Bugün belki puan alamıyoruz, belki kupa elimizden gidiyor ama asıl kaybettiğimiz şey özgüven. Hoca toparlanacağız, bugünler geçecek diyor ama o bugün dediği gün Utrecht maçı. Utrecht karşısında benle Gosik yorgunuz, yürümeye mecalimiz yok ama bugün bu arma için savaşacağız. Santra yapılıyor, Utrecht bastırıyor, topu kaybediyorlar ama biz gene o meşhur yerden pasta çıkma ısrarımız yüzünden ceza sahasında pozisyon veriyoruz.
Ve top ağlarda gol. Erken bir gol bulmanın sevincini yaşıyorlar. Şimdi pasını verebilir.
Dakikalar onu gösterirken ikinci golde savunmamızın zaaflarından faydalanarak bulan Hollanda temsilcisi bizim işlerimizi iyice zora soktu.
Vurabilecek mi? Gol, gol,
Kornerleri kısa kullanıyoruz. Top bana geliyor, ben de topla birlikte kaleyi deniyorum.
Tehlike yaratabilir. Kaleci iyi bir kurtarış yapıyor.
Belki çarpar girer. Bir gol bulursak oyun döner ama şans da yüzümüze gülmüyor.
Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Kaleci müthiş uzandı ve bu topu kurtardı.
Artık dayanamadım. Adamın ayağından topu çaldım. Uzata uzata sürdüm topu. Gosi'ye verdim ama bugün o da yok. Topu bana geri veriyor.
Ara pası ulaşacak gibi.
Ben de tek pasta sol berke bırakıyorum. Kaleci gene uçuyor.
Bu fırsatı kullanabilecek mi? Bu topun gol olmasına izin vermiyor.
Her yerdeyim. Muadilim yüz milyon euronun altında değil. İnanın bana.
Hücumda takım arkadaşları boşa çıktı.
Ceza sahasına girdim. Yerden kestim. Savunma bir karıştı.
Vuruşunu yapabilecek mi?
Top Gosi'nin önünde. Çizgiyi geçti. Gol.
Ve bu top gol olabilir.
Gol be. Oh oh oh.
Ve topu ağlara gönderiyor.
Sonrası zaten bir film gibi, en sevdiğiniz diziyi beklemek gibi, hayatınızın aşkını bekleyip sonunda onu görmek gibi. Yani o kadar. Abi yorumlarda soruyorsunuz bu kadar yeteneklisin niye hala altyapı takımlarında oynuyorsun diye. Vallahi Real Madrid istedi de ben mi yok dedim. Sevinmiyorum kardeşim, ne yaparsam yapayım sevinmiyorum. Bir sezonda elli gol atsam bile fark etmiyor adamlar için. Ama beş tane attığımız bir maçın ertesi günü sorsan keyifler nasıl diye. Vallahi rahatım yerinde arkadaşlar.
Son dakikalarda bir gol daha bularak bu işi bitiriyorlar.
Sezon bizim için artık akıyor. Bazen farkla kazanıyoruz, bazen zorla bir sıfır alıyoruz. Ama kazanıyoruz. Bir maç var, iki bir gerideyiz, dakika kırk bir.
Kanatta kullanabileceği boş bir alan var.
Birinin inisiyatif alması gerekiyor. O da kim biliyor musun? Tabii ki ben.
Skoru eşitleyen gol gelebilir.
Kupa Molde'ye gelecekse onu ben getiririm.
Ve gol geliyor. Maçta durum eşitleniyor.
Yeteneklerim arttıkça formum zirveye çıkıyor. Her attığım golde bunu hissediyorsunuz zaten.
Paslaşarak rakip kalede pozisyon bulmak istiyorlar. Maçta durum berabere. Ve top ağlarda maçtaki ikinci golde imza atıyor.
Ve artık lidere selam dursanız iyi edersiniz. Çünkü şampiyonluk maçına gidiyoruz. Koca bir sezonda iki hedefim vardı. Biri kupa kaldırmak, bir de sarışın bir altmış iki boylarında platin saç. Ne, neyse neyse. yirmi beş maça çıkmışım, yirmi iki gol, yirmi iki asistlik performansımla göz dolduruyorum. Maça çıkarken yorgunum ama bunlar tatlı yorgunluklar artık. Oyunu kurmak için orta sahada Gimenez'le paslaşıyorum. Geri aldığım topu tek pasla sol berke aktarıyorum. Sol berk araya kaçan beni görüyor ve kale tam karşımda. Bundan sonra yaptıklarım bu maçın sonucunu belirliyor.
Ve gol geliyor. Şampiyonluk yolunda avantajlarını daha da artırıyorlar.
Zaten büyük ölçüde işi bitirmişlerdi ama bu gol onların daha da rahatlamalarını sağlayacak. Tarlarıyla bir bütün olarak bu büyük zaferin keyfini sürecekler.
Hepsini yürekten kutluyoruz.
Kupayı kaldırırken içimden dedim ki Hindistan'da şampiyon oldum yetmedi. İsveç'te şampiyon oldum o da yetmedi. Şimdi Norveç'te Molde ile bir kupa daha. Ama sezonun en iyi oyuncusu ödülünü Igor'a kaptırdım. Helal olsun kardeşime, hak etti o. Sonra bir de yerel kupa geldi. Norveç'in Türkiye kupası gibi düşünün. Onu da aldık. Sokaklar, bayraklar, iki kupalı kutlamalar, herkes fotoğraf paylaşıyor. Bir tanesini de görüyorum, ulan Şampiyonlar Ligi kupası benim elimde. Bu ne alaka diyorum. Yanlış kupa mı verdiler acaba?